Hazırız. Nihat yanıma gel. Nihat. Arkadaşlar şimdi bir iki dakika konuşmuyoruz. Tamam.
Yaşamak otizmlilerin hakkıdır. Otizmli M E'nin bakım evinde yaşadığı şiddetin ardından hayatını kaybetmesi çocuklarımızın insan yerine konulmadığının göstergesidir. Türkiye Otizm Meclisi olarak iki bin on altı yılında kurulduğumuzdan bu yana otizmli evlatlarımız ile ailelerinin sahada yaşadığı sorunları ve çözüm önerilerini yaşanmışlıkları da ortaya koyarak hem yerelde ve hem de özel en üst düzeyde yetkililere yazılı ve sözel olarak ilettik. Türkiye Otizm Meclisi olarak ilk günden beri dile getirdiğimiz gibi otizmli bireylerin tanı konulduğu andan itibaren kaliteli eğitim, sağlık hizmetlerine kolay ulaşım ve kötü muamele görmemek haklarıdır. Bakım evinde kan donduran vahşet başlıklı olaya ilişkin sürdürülecek yargılamanın her aşamasının takipçisi olacağız. yirmi yaşındaki M E'nin şüpheli ölümünün aydınlatılması için otopsi raporunun ivedilikle dosyaya kazandırılmasını, video görüntülerinden de açıkça anlaşıldığı üzere bu olaya sessizce tanık olmuş kişilerin kaliteli eğitim, eğitim olmaka, olmadan, eğitim olmadan hak edildiği olamaz. Kamuoyuna ve yetkililere duyurulur.
Dön. Tamam. Bir de fotoğraf alırsan.
Lütfen. Siz alkışlayın. Hatice. Annemin ismi. Hatice. Ben de alkışlayacağım. Beni de çok teşekkür ederim.